Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv kitabımızın 7. dersinin tedribat alıştırma videolarıyla tekrar birlikteyiz. El-evvelu birinci alıştırma. Kâlallahu Teala, Allahu Teala şöyle söyledi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samed lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfuven ehad. Allahu Teala samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelid doğmadı ve lem yuled doğurulmadı ve lem yekun lehu küfuven ehad ve hiçbir kimse, hiçbir şey ona denk değildir. Ve kâlallahu Teala ve Allahu Teala şöyle söyledi. Vel tekun minkum ümmetun, sizin içinizden bir ümmet bulunsun, bir ümmet olsun. Yed'ûne ilel hayri, hayra çağıran ve ye'murûne bil ma'rufi ve iyiliği emreden. Ve kâlallahu Teala ve Allahu Teala şöyle dedi. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, la yeshar kavmun min kavmin. Yani hiçbir kavim, hiçbir kavmi, yani hiçbir topluluk, hiçbir topluluğu hakir görmesin. Asa umulur ki en yekunu hayran minhum. Umulur ki onlar onlardan daha hayırlı olurlar. Ve kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse, iman ediyorsa fela yu'zi cârehu, yani misafirine eziyet etmesin. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yukrim dayfehu. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikramda bulunsun. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyesmut. Kim yine Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun, felyekul hayran, ya hayır konuşsun, ev veya liyasmut, sussun hadisi şerifi. Peki biz bu üç ayeti kerime ve bir hadisi şerifle ne yapacağız? Hemen bakalım. İstahric minen nususi sabikati kulle fi'lin mudari'in meczumun. Bütün meczum fiili muzarileri göstereceğiz ve onları cezmeden edatları göstereceğiz ve meczumluk alametlerini göstereceğiz. Hemen şöyle bir meczum fiili muzarileri bulmaya çalışalım. İlk ayeti kerimemizde bakın burada lem yelid, yelid meczum bir fiili muzari, edatımız lem edatı onu cezmeden ve meczumluk alameti de sonundaki sükundur. Lem yuled de aynı şekilde meczum bir fiili muzari, yuledi cezmeden yine lem edatıdır ve yuledin de yine meczumluk alameti sonundaki sükundur.
Velem yekun da yine yekun meczum bir fiili muzaridir. Cezm edatı yine lem edatı ve yekunun da yine meczumluk alameti sonundaki sükundur. Bir sonraki ayeti kerimemize bakalım. Vel tekun minkum ummetun yed'ûne ilel hayri. Buradaki vel tekun, evet, buradaki lam yani lamul emir, burayı cezmeden edatımız, tekun meczum fiili muzari ve onun meczumluk alameti sonundaki sükundur. Bir sonraki ayeti kerimemiz ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa. Burada ise la, bakın la unnahiye yine burada kullanılmış. Yeshar fiili muzarimiz meczum ve meczumluk alameti sonundaki sükundur. Hadisi şerifimize baktığımızda bakın şurada la yu'zi var. La cezmeden edatımız, yu'zi meczum fiili muzari ve meczumluk alameti illet harfinin hasfedilmesi. Fel yukrim var. Yine lamul emir burada kullanılmış. Meczum fiili muzarimiz yukrim ve onun meczumluk alameti sonundaki sükundur. Fel yukrime geldiğimiz zaman yine burada meczum fiili muzarimiz yukrim. Yine lamul emirden dolayı burada meczum olmuş durumda ve meczumluk alameti sonundaki sükundur. Yine devam ettiğimizde bakın burada fel yekul var. Yine lamul emirden dolayı meczum olmuş durumda ve meczumluk alameti sükun olacak. Son olarak buradaki yas mut var bakın. Samete yas mutu, yas mut olmuş. Yine lamul emirden dolayı ve sonundaki sükun da bunun meczumluk alameti olacak. Geldik ikinci alıştırmamıza. Ethani ikinci alıştırma. Edhil kulle fi'lin mimma ye'ti fi cümleteyni. Şuradaki fiillerimizin her birini ikişer cümlede kullanacağız. Bihaythu şöyle ki birinci cümlede bunlar mansup olacaklar. İkinci cümlede de meczum olacaklar. Ve bu fiillerin i'rab alametlerini de söylememizi istiyor bu her iki durumda da. Şimdi yecri akıyor. Bunu önce mansup yapalım. Len yecriyel ma'u. Su asla akmayacak. Len yecriye dediğinizde mansupluk alameti fetha olacak y'nin üzerinde. Lem ile kullanalım, meczum yapalım. Lem yecril ma'u, su akmadı. Burada da yecri oldu ve sonundaki illet harfinin hasfedilmesi bunun meczumluk alameti oldu. Yemşi yapalım. Yemşi yürüyor. Len yemşiye tiflu. Yani çocuk asla yürümeyecek. Len yemşiye tiflu. Yemşiye fetha ile mansup oldu. Lem yemşi et tiflu. Çocuk yürümedi. Burada da illet harfinin hasfi ile meczum olmuş oldu. Yekulu yapalım.
Ne diyelim buna? Uridu en ekule kavlen. Bir şey söylemek istiyorum. Ya da uridu en ekule şeyen. Bir şey söylemek istiyorum. En ekule dedik ve fetha ile mansup oldu. Len, şimdi meczum yapalım. La tekul şeyen. Bir şey söyleme. La unnahiye kullandık bakın. La tekul şeyen. Burada da sonunun sükunu bunun meczumluk alameti oldu. Yusafiri yapalım. Ne söyleyelim? İşteraytu. Yok, işteraytu olur mu acaba? Yani yolculuk yapmadım diyelim. Lem yapmadı. Lem yusafir Aliyun. Ali yolculuk yapmadı. Burada sükunuyla meczum oldu. Len yusafira Aliyun el yevme. Ali bugün asla yolculuk yapmayacak. Burada da len yusafira şeklinde fetaha ile mensup olmuş olacak. Şimdi gelelim üçüncü alıştırmaya. Enfi fi'le kullu cümletin minel cümelil atiyeti fiz zemenil madi. Şimdi şöyle cümlelerimiz var bakın. Birazdan şurada da göreceğiz. Tam 9 tane cümlemiz var. Ve bu cümlelerimizi biz ne yapacağız? Menfileştireceğiz. Olumsuzlaştıracağız ve bunu geçmiş zamanda yapacağız. Yani bunların başına lem getirerek onları olumsuz yapacağız geçmiş zamanda. Sonra da gelecek zamanda olumsuz yapacağız. Bunun için de başına len getirmemiz lazım. Yani kısacası buradaki fiili muzarileri geçmiş zamanda yapmak için başına lem getirip meczum yapmalıyız. Gelecek zamanda olumsuz yapmak için başına len getirip mansup yapmalıyız. İkisini de deneyeceğiz. Önce örneğimize bakalım. Yeşku Aliyun min elemin şedidin. Ali şiddetli bir ağrıdan dolayı şikayet ediyor. Lem yeşku şikayet etmedi. Len yeşku ve asla şikayet etmez olacak. Şimdi aynısını biz yapalım. Yeski el fellahu erdahu. Çiftçi toprağını suluyor. Lem yeski sulamadı. El fellahu erdahu. Len yeskiye asla sulamaz. El fellahu erdahu. Yani önce lem yeski sonra da len yeskiye yapacağız. Yufşi Muhammudun sirrahu. Mahmud sırrını ifşa ediyor. Lem yufşi ifşa etmedi. Len yufşiye asla ifşa etmez olacak. Lem yufşi ve len yufşiye olarak kullandık. Bunları zaten devamını aynen yazacağız. Yentehi el vaktu, zaman bitiyor. Lem yentehi bitmedi. Len yentehiye asla bitmez. Lem yentehi el vaktu, len yentehiye el vaktu olacak. Birisinde meczum lem ile, birisinde mansup len ile. Yuhdi ileyye cari harufen.
Komşum bana bir koç hediye ediyor. Lem yuhdi hediye etmedi. Len yuhdiye asla hediye etmez. Yuhfil leimul hakka. El-leimu kötü kimse hakkı gizliyor. Yani gerçeği gizliyor. Lem yuhfi gizlemedi. Len yuhfiye asla gizlemez olacak. Turabbi ummi eddecace. Annem tavuk yetiştiriyor. Lem turabbi yetiştirmedi. Len turabbiye asla yetiştirmez. Lem turabbi ye hasfedildi. Len turabbihe ye fethalandı. Çünkü birinde mansup birinde meczum oldu. Yebki et-tiflu çocuk ağlıyor. Li'ennehu atşanu çünkü o susamıştır. Lem yebki ağlamadı. Len yebkiye asla ağlamaz olacak. Yebni ebi beyten dahmen babam iri bir ev inşa ediyor. Lem yebni inşa etmedi. Len yebniye asla inşa etmez. Yecri el gazalu bi sur'atin ceylan hızlıca koşuyor. Lem yecri koşmadı. Len yecriye asla koşmaz olacak. Bunlar güzel alıştırmalar. Yani eğer gerçekten Arapçayı öğrenmek niyeti içimizde var ise bunları mutlaka yazarak çalışılmalı. Yani benim söylediğim her şeyi mutlaka üşenmeden, erinmeden teker teker yazmalı, üzerinde düşünmeli. Neden bunlar böyle oldu? Farkına vararak araştıra araştıra öğrenirsek inşallah bu basit kitap dahi bize Arapçayı iyi bir şekilde öğretebilir. Allah'ın izniyle. Tabi sabrımız bu konuda çok önemli. Errabi'u dördüncü alıştırma. Edhil ala kulli fi'lin minel ef'ali latiyeti lâme ta'lil. Şimdi bize yine bazı fiiller gelecek ve bu fiillere önce lamut ta'lili sonra da lamul emiri girdireceğiz. Unutmayalım, lamut ta'lil bir önceki dersimizin konusuydu. Yani fiil-i muzari gizli bir en ile mansup olacaktı lamut ta'lilden sonra ama lamul emirden sonra meczum olacak. Yani biz burada yine aslında bir mansup halini fiil-i muzarinin bir önceki konumuzu, bir de meczum halini bugünkü konumuzu işlemiş olacak. Önce örneğimize bakalım. Yusafiru yolculuk yapıyor. İsteadde hazırlandı Abdullah li yusafira yolculuk yapmak için. Lütusafir yolculuk yap. Ey Abdullah bugün, ey Abdullah bugün yolculuk yap. Burada lamul emir ile meczum oldu. Burada lamut talilden dolayı mansup oldu. İkisi de önemli. Şimdi yeteallemu öğreniyor. Ne söyleyebiliriz buna?
Zehebe Muhammedun ilel camiati liyetealleme. Muhammed öğrenmek için üniversiteye gitti. Burada lamut talil kullandık. Şimdi lamul emir yapalım. Liyeteallem öğrensin. Mesela liyeteallem dersehu, dersini öğrensin derseniz de burada lamul emir ile meczum olmuş olacak. Yeşteriyi satın alıyor. Ne söyleyelim burayı? Ehaze Muhammedun min ebihi nukuden. Muhammed babasından para aldı. Liyeşteriye kalemen, bir kalem satın almak için. Burada lamut talil kullandık. Bir de ne diyebiliriz? Liyeşteri satın alsın. Liyeşteri melabisehu, elbisesini satın alsın dersek burada da lamul emir kullanmış olacağız. Yetehaddesu konuşuyor. Bunu yapalım. Ci'tu li etehaddese me'ake. Seninle konuşmak için geldim. Li etehaddese me'ake. Seninle konuşmak için geldim. Liyetehaddes ma'i, benimle konuşsun. Liyetehaddes ma'i, benimle konuşsun. Liyetehaddese dediğinizde lamut talil olacak ve mansup. Liyetehaddes dediğinizde lamul emir olacak ve meczum olacak. Yercu umuyor. Ne söyleyelim buna? Harece minel beyti, evden çıktı. Liyercuve hayran, hayır ummak için. Liyercuve burada mansup kullandık. Şimdi bunu meczum yapacağız lamul emirle. Liyercu umsun. Liyercu mükafeten, bir ödül umsun şeklinde bunu lamul emir ile meczum yapmamız mümkün. Tabi meczum olduğunda şu sonlarındaki illet harflerini mutlaka ve mutlaka düşürmemiz lazım. Bunu da unutmayalım. El-Hamisu 5. alıştırma. Kâle şairu la tebi'il ma'rufe bil munkeri. Yani iyiliği işte kötülükle değiştirme ya da iyilik kötülüğe tabi olmasın. İnşi'te şayet dilersen enterbeha fil metcer, yani ticarette bile kazanırsın örneği. Bu parçamızdan meczum fiili muzariyi göstereceğiz. Cezmeden edatı göstereceğiz ve mansup fiili göstereceğiz ve onun da yine nasb edatını söyleyeceğiz. Bakalım. La tebi'i. Bakın bu la unnahiye, bu meczum bir fiili muzari ve bunu cezmeden edat buradaki la unnahiye, meczumluk alametinde sonundaki illet harfinin hasfedilmesi. Terbeha burada mansup fiili muzari, nasbeden edat başındaki en ve terbehanın mansupluk alameti de sonundaki fetha olacak. İkinci olarak ne yapacağız bu beyitimizle alakalı? Altı çizili olanları irab edeceğiz. Deneyelim.
Şimdi burada el ma'rufe mef'ulü bi ve fethayla mansup. Bi harfi cer kesre üzere mebni. El munkeri ismun mecrurun bil kesre olacak. En harfu nasb eni masdariye sükun üzere mebni. Terbeha fiili muzari mansubun bil fetha. Fi harfi cer mebnun ale sükun, sükun üzere mebni. El meccari ismun mecrurun bil kesre olacak. Evet, böylelikle İnşallah 7. dersimizin de hem konu anlatımını hem de tedribatını bitirmiş olduk. İnşallah 8. dersimizde görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum Sayın Hocam.